Merhaba güzellik severler. Bugün sizlere G5 bölgesel zayıflamayı anlatacağım. G5 bölgesel zayıflama uygulaması direkt yağ hücrelerini hedef alarak vücuttan atılmasını sağlar. Bununla birlikte selülit oluşumunuzu azaltır, yeni selülit oluşumuna engel olur. Aynı zamanda vücuttaki toksinleri attığı için kas spazmlarını rahatlatır, bacak ağrılarınıza çok iyi gelir, daha sağlıklı, parlak, fit bir vücuda ve bacaklara kavuşmanıza yardımcı olur. Haydi şimdi birlikte uygulamaya geçelim. Bu cihaz bölgesel yağları hedef alarak daha sıkı ve fit bir vücuda kavuşmanıza yardımcı oluyor. Haydi şimdi detaylara geçelim. İlk olarak G5 cihazının nasıl çalıştığını anlatmak istiyorum. Bu cihaz yüksek frekanslı titreşimlerle cildin altına nüfuz ederek yağ hücrelerini parçalar ve lenfatik sistem üzerinden atılmasını sağlar. Aynı zamanda cildinizi sıkılaştırır ve selülit görünümünü azaltır. G5 cihazını kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Bunlardan ilki, cihazı doğru şekilde uygulamak ve her bölgeye yeterli süre boyunca masaj yapmaktır.
Ayrıca düzenli kullanımı ve sağlıklı bir yaşam tarzını desteklemeniz de önemlidir. G5 cihazını kullandığınızda hemen sonuç almayı beklemeyin. Sabırlı olmalısınız ve cihazı düzenli olarak kullanmalısınız. Ortalama sonuçları 4-6 hafta içerisinde görmeye başlayabilirsiniz. Bugün sizlere G5 bölgesel incelme cihazını tanıttım ve nasıl kullanmanız gerektiği hakkında bilgi verdim. Eğer sizin de bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.